Limon. Limon.
Çok eğleneceğiz, çok.
Limon terliklerimi gördün mü?
Hadi limon yemeğe.
Ödevlerin bitti mi Limon?
Canım masayı toplar mısın?
Kalemimi gördün mü Limon? Hadi bakalım banyo vakti.
Yarınki ders programına baktın mı kızım? Çantan hazır mı? Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı.
Kaç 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 kaç. Anneciğim. Ne okuyorsun bakayım? Kitap kurdu.
İlkel Bilgiler Ansiklopedisi. Mağaraları gezmeye gidiyoruz ya. Bakalım eskiden insanlar neler yapıyorlarmış.
Guk guk guk.
Ne yapıyorsun Zeytin?
İlkel tepkiler veriyorum. Uzun kanyon yolcusu kalmasın.
Kalmadı, kalmadı, kalmadı. Ya! Al bakalım. Piu. Gel biraz futbol falan oynayalım.
İlk örneklerini Antik Yunan ve Roma'da gördüğümüz futbol, milattan önce ikinci yüzyılda Çin'de Cuju adıyla bir takım sporuna dönüşür. Bugünkü halini ise...
Of Zeytin, ne oldu sana?
Bu alıştırma dengeyi öğrenmen için. Satrançta her hareketini dengeli yapman çok önemli. Olsun. Çok dengeli bir düşüş oldu. Bu alıştırmada dikkatli olman için satrançta her hamle karşısında hazırlıklı olman gerekir. Bu da sınırlarını zorlaman için. Satrançta beyninin sınırlarını zorlamalı.
Ee? Hopidik. Pofidik.
Bravo, bravo.
<laughs> Sağ olun. Çok zekiyim çok. Çok zekiyim çok.
Hmm, denge, farklı açıdan bakmak, sınırları zorlamak. Hmm.
Hokus pokus. Bakayım. Ha, bir kedi.
Bravo, bravo.
İşte muhteşem sihirbaz Zeytin. Sağ olun.
Hı? Aa, vay canına Zeytin. Bu havalı kıyafet ve arabada neyin nesi?
Süper kahraman Zeytin karşınızda. Bu işte üstüme yok. Lütfen dur. Çok kötü çok. Senin sesin şarkı söylemek için değil, yangın alarmı için kullanılmalı.
Oyun oynayamıyorum, uyuyamıyorum, ders çalışamıyorum. Ben daha küçücük bir kızım.
Yo arkadaşlar yo. Bir parti yapacağım ki yo. Çok eğleneceğiz yo. Dans edeceğiz, güleceğiz yo. Çok çok eğleneceğiz yo. Doğum günü partim yarın bizim evde.
Çok sıcak. Neyse en azından sessiz burası.
Limon, ödevlerini bitirdin mi?
Daha ıssız bir yer bulmalıyım.
Limon, hani bana yardım edecektin? Misafirler gelmek üzere, acele et. Hadi bakalım iş başına. Ne haber Jiribim? Hı. Taksi! Oh! Oh, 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 ay, ay. Sürpriz!
Neymiş? Buldunuz mu? Geçecek mi?
Hiçbir şeyin yok. Turp gibisin, sapasağlam.
İpli oyuncakları benden iyi kimse kullanamaz.
Nasıl ama limon? Harika değil mi?
İnanılmaz. Uçur bizi kuyruklu yıldız. Ne yapacağız Zeytin?
Ee, şey yapacağız. Ee, şey şey şey. Ee, dur şimdi. Bak hemen bulacağım şimdi bir çaresini. İmdat! Ve ben Zeytin size eğlenceli bir program hazırladık. Gülmeye hazır mısınız? Fıkralar, espriler, hokkabazlık. Bayılacak millet. Alkışlar, alkışlar. Limonun yarısına ne denir? Limbeş. <laughs> Adam gülmüş, karısı da karanfil. <laughs>
Fluffy'yi hatırladım şimdi. Hayatımıza ne kadar neşe katıyordu.
Kızlar harikasınız. Son beş saniye kaldı. Sert savunma istiyorum. Topu alıyoruz. Hemen hızlıca hücuma çıkıyoruz. Ve sayıyı atıyoruz. Anlaşıldı mı? Evet. Hadi bakalım. Maç bizim. Koşun.
Evet. Hop, evet evet.
Erken kalkan yol alacak. Çok çalışan çok kazanacak. Sevgi dolu bir ailede büyümek sana çok yakışacak.
Nerede bu ya? Aa, ne yapıyor? Ha? Ee,
Hadi Zeytin, zaten geç kaldık.
burada bir yerdelerdi. İşte buldum.
Çok çok uzak olsa da parıl parıl parıldarlar. Güneş, ay ve yıldızlar her zaman.
Basket! Basket! İşte atabiliyorum. Hoppa! Hop! Ha! <laughs> Zeytin, artık atabiliyorum. Şimdi bonsuz deneyeceğim. Hop!
Boş ver limon. Bu daha zevkli.
Teşekkür ederim. <laughs>